Değildir demektedir.
Ayrıca Rum tarafı Türklerle bir arada yaşama fikrine şiddetle karşı çıkıyordu.
%65, %70 Rum biz Türklerle bir arada yaşamak istemeyiz diyor. Geldikleri yere gitsinler diyorlar bizler için. Kıbrıs meselesinin halli üniter devlet olacaktır. Asker çıkacaktır. Garanti anlaşması olmayacaktır. Bütün Rumlar eski yerlerine gidecektir. Siyasetini duvar gibi önümüze koymuş adamla biz el uyuşturarak efendim uzlaşmaya hazırız, vallahi hazırız, billahi hazırız demekle yetiniyoruz.
Ulusal Birlik Partisi Genel Başkanı Tahsin Ertuğruloğlu, Rum Dışişleri Bakanı'nın sözlerini yineliyordu.
Güney Kıbrıs'taki Rum Dışişleri Bakanı'nın beyanatı açık açık şunu söylüyor. Kıbrıslı Türkler, Ermeniler ve Maronitler gibi Kıbrıs'ta azınlıktır diyor. Şimdi bu mentaliteye sahip bir güney komşunuzla siz hala daha Kıbrıs konusunda Avrupa Birliği üzerinden olsun, Birleşmiş Milletler sürecinden olsun, hangisi olursa olsun hiç fark etmiyor. Sizin bir Kıbrıs Türk halkının buradaki hakkını, çıkarını, statüsünü, anavatanın bu ada üzerindeki hakkı, uluslararası anlaşmalardan kaynaklanan hakkını, çıkarlarını, güvenliğini içerecek bir uzlaşıya varma beklentisi içerisinde olursanız en iyi, en hafif tabiriyle hayal görüyorsunuz.
Avrupa Konseyi Parlamenterler Meclisi Başkanı Linden, iki toplumun yakın temasının sağlanması fikrindeydi. Siyasi partiler, sivil toplum örgütleri, sanatçılar, aydınlar ve özellikle din adamları sürekli olarak buluşmalıydılar. Linden'in Kıbrıs ziyareti sırasında din adamları çağrıya uydular ve Ledra Palas'ta bir araya gelip bir dizi anlaşmaya vardılar. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Müftüsü Ahmet Yönlüer'le bir araya gelen Rum Yönetimi Başpiskoposu 2. Hrisostomos, Hala Sultan Tekkesi'ndeki cami ile Apostolos Andreas Manastırı'nın ibadete açılması müjdesini verdiler. Ancak Başpapaz görüşme öncesi Rum basınına başka şeyler de söyleyecekti. Dostum Ahmet Yönlüer'le görüşmemde işgal bölgelerindeki dini ve kültürel mirasımızın durumunu, halkımızın işgal bölgelerindeki ibadetlerinin sağlanması konularını gündeme getireceğim. Karpaz'da yakında bir metropolit açılacağı bilgisi de görüşme sonunda basına açıklandı.
Kıbrıs'taki hızlı trafik bir yanda petrol haberleri, diğer tarafta askeri hareketlilik nedeniyle sürüp gidiyor. İngilizler Amerika ile ortak kullanıma açtıkları Türk vakıf toprağı üzerinde yer alan haşmetli iki üsleriyle adayı askeri bir yığınak bölgesi olarak görüyor. Ada hava kuvvetleri için mükemmel bir üs ve Orta Doğu'nun en önemli dinleme kulesi. Bu ada İngilizler için 50 yıl önce ne kadar hayati ise bugün daha fazla öyle. İngiltere Mısır'dan çekilirken Başbakan Macmillan, "Mısır'ı kaybettik ama Kıbrıs alternatif üstür" demişti. Kıbrıs'ın İngiltere ve Türkiye için önemi büyüktür demişti. Ve Kıbrıs adasını kim elinde tutarsa İskenderun limanını ve Türkiye'nin arka kapısının kontrolünü elinde tutar demişti. 2000'li yıllarda Başkan Bush benzer sözleri tek bir cümlede topluyordu. Orta Doğu'nun anahtarı Kıbrıs'tadır diyordu.
İngiliz Kıbrıs'ı istiyor. Amerika Kıbrıs'ı istiyor. Rum Kıbrıs'ı istiyor. Yunanistan Kıbrıs'ı istiyor. Şimdi Mısır çıktı. Fransa pazarlık yapmaktadır. Kıbrıs'ta üs kursun.
İngiliz Başbakanı Anthony Eden'ın ta 1955'te dile getirdiği gibi Avrupa'nın Orta Doğu'daki petrol kaynaklarına ulaşabilmek için Kıbrıs'a ihtiyacı vardı. Bunu önce Yunanistan'a sonra Kıbrıs Rum tarafına Avrupa Birliği üyeliği vererek gerçekleştirmeyi planladı. Yüzmeyen bir uçak gemisiydi Kıbrıs ve tüm küresel politikaların merkezinde yer almaktaydı. Ve Türkiye'den uzaklaştırılmalıydı. Bu ada üzerinde uygulanan tüm politikalar keskin hedefler ve ince hesapların sonucuydu. Çıkarlar ve gelecek kaygıları söz konusu olduğunda uluslararası anlaşmaların ve imzaların hiçbir hükmünün olmadığını kanıtlayan en keskin örnektir Kıbrıs. Bir örümceğin ağında devlerin satranç tahtasındadır. Henüz çilesi dolmamıştır. 2 hafta sonra yine bir Akdeniz ülkesinde İtalya'dan karşınıza geleceğiz. İyi akşamlar efendim.